Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Fur Furkan yok tabii ki de. Furkan beni anıyor. Ozan var. Ozan hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın Ozan'ım be?
İyi abi, nasıl olsun işte. Hep böyle devam ediyoruz.
Aynen ya. La bir önceki videomuzda nasıl bir şeydi öyle ya.
<laughs> Aynen ya. Son adamı alsaydım.
Aynen orada var ya, son adam alsan efsane bir şey olacaktı ya. Devam Ozan.
Kaçalım abi, bir demir, bir tane demir, demir aldım.
Devam, kaç. Biz aynı sandığı açmışız zaten. Sıkıntı yok. Kılıç da bende.
A- Aynen. <laughs> Orada bir solda bir.
Devam. Devam. Devam devam, o adamı alırız. Onun peşinden koş. Ben sana kılıç da vereceğim birazdan.
Tamam sen alırsın. Hop öldü mü abi?
Lan ölmemiş.
Aman.
Öldü sandım ha.
Aman.
Lan yine ölmedi oğlum adam. Peşindeyim ben onun.
<laughs> Tamam ya, arkandayım.
Ozan. Oğlum agresif oynayacağız. Hop. Ulan ölmüyor arkadaş, adam kritik bile yedi benden. Adam ölmüyor ya.
Hala ölmedi mi?
İşte bu ya.
Heh tamam.
Sonunda.
Aman çık abi oradan da.
Oh. Arkanda mısın?
He?
Ben göremiyorum seni şu anda.
Yukarıdayım ben, tamam geliyorum yanına.
Heh. Güzel. O demir botu verir miyim oğlum sana? Yedirir miyim o botu ben sana?
<laughs>
Gördüm ki.
Al bakalım abi kılıç mılıç aldım şimdi.
Al şu kılıcı.
Adam chest attı evin içinde.
Aha. Gel.
Dur, kılıç nerede?
Attım vallahi, bilmiyorum, orada bir yerde.
Tamam aldım. Evin içinde adam abi, evin içinde.
Nerede? Aha çıktı. He. Hadi Ozan'ım. Hadi Ozan'ım. Aa, iki kişiler. Lan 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 lan. İşte bu be.
Birisini aldım. İşte bu be.
Adamsın. Al şu ayakkabıyı da sen giy. Ayakkabı attım deri bir tane.
Tamam.
Güzel. Canın iyi değil mi?
Canım iyi ya.
Yemeğin var mı?
Yemek bir tane biftek var.
Al.
Hop. Vay.
Onları ye. Tep bir.
Tamamdır.
Tep bir. Tekbir. Allahu Ekber. Oğlum biz şey, <laughs> biz şeydeyiz lan, hala ortadayız biliyor musun?
Aynen ha, uzaklaşamadık abi.
Aynen, bir uzaklaşalım, gel şu sol taraftan bir gidelim. Vallahi arkadaşlar gördüğünüz gibi biz oynuyoruz. Oyun sıkıntılı değil. Biz de sıkıntılı değiliz. Hile adama denk gelmezsek her türlü biz indiriyoruz yani. Demir şey vereyim mi sana?
Aynen abi. Ne?
Ee, gelsene bir karşıma.
Hı.
Şunu al. Bir de şunu al.
Bu şekilde biraz daha iyisin.
Hı.
Gel çıkalım şöyle çaktırmadan. Devam şuradan.
Abi sen bayağı oyunu şey yapıyorsun ha yani. Oyunu bayağı biliyorsun. Değil mi?
E tabi canım, biz Mine...
Shift'e shift'e falan basıyorsun hep.
Oo, biz Minecraft'ı yıllardır oynuyoruz hacı, biliyorsun yani. Benim... Aha, buradan bir sesler geldi.
Ben yani hiç öyle shift'e falan basıp da gitmem.
Yemek mi yedin?
Yo ben yemedim.
O zaman buralarda birisi var. Yemek yemediysen. Çünkü yemek yeme sesi duydum. Sesi var ya. <laughs> Aha. Diyecektim ki yanlış gördüm galiba. Buraları yemişler. Büyük ihtimalle buralarda bir yerde bir adam var. Gel şuradan gidelim.
Tamam.
Hacı shift olayı önemli biliyorsun yani.
Valla ben hiç direkt dalayım. <laughs> Hiç shift'e shift'e bas.
Shift ne işe yarıyor biliyor musun?
Biliyorum biliyorum isimlerini gözük.
Yani o bayağı bir avantaj sağlıyor. Biz Minecraft'ın kitabını yazdık be. Şu sandığı aç, içinde olta var. Oltayı al da işimize yarayabilir belki.
Neredesin sen?
Birbirimizi buslama amaçlı.
Ha, aşağı mı indin?
Ha, buradayım. Soldaki sandığı aç, orada var olta.
Yemek.
Yalnız buraları yemişler be.
Aynen.
Uzaklaşmamız lazım sol tarafa doğru. Biraz acele edelim. Aa. Ozan.
Ne oldu? <laughs> Ortaya geldik.
Oğlum biz orta... Aha! Gel gel gel, drop düşüyor. Düştü bile ya. Tüh.
Nerede abi?
Gel gel, adamı gördüm ben, gel. Sen beni takip et.
Oha. Adamlar yukarıda iki kişi.
Sen gel, aşağıda bir adam daha var.
Geliyorum abi arkandayım.
Sakın bırakma peşimi. Bak şimdi bak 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 onu nasıl alacağım, bak bak bak. Up. Oğlum ne yaparsan yap, ben seni alacağım.
Sen düş abi. Oradan alamazsan ben ben hemen önünü kıstırdım abi.
Tamam. Ben de arkasındayım. Benim olan, benim olan ne yapıyorsun oğlum?
La, la, lag mı oldu? Lag oldu abi, adam durdu önünde.
Yo, lag oluşmadı ya. Sende kişisel olmuş olabilir.
Ben, ben, bende oldu bende.
Oğlum nereye kaçacağım? Ben seni alırım. Gel buraya. Gel buraya oğlum. İstesem şu an vurabilirim sana. Hadi be oğlum, hadi be oğlum, gel buraya. Uuu. Ozan peşimde misin?
Sol tarafta önünü kıstırmaya çalıştım ha.
Alacağım ben bunu. Hadi lan. Lan!
Oha iki kişi takım.
Ya Ozan bir şey diyeyim mi? O adam hack.
Ah, silahıma şey kılıcı alamadım. Çok saçma sapan öldüm ben de ya.
Adam hackmiş.
Ulan.
Saçma sapan öldüm. <clears throat>
Ozan şimdi benim ağzımı açtıracaklar. İyisi mi? Ben ağzımı açmadan biz lobiye dönelim. Yeni bir oyuna daha girelim.
Aynen. <sighs>
Benim bayramlık ağzımı açtıracaklar yani. Reklam. Arkadaşlar. Ardı ardına o şekilde vurması bana imkansız bir şey. Bakın ben bu oyunu yıllardır oynuyorum.
İşte yani.
Server bir. Ben bu oyunu yıllardır oynuyorum. Hangisi hile, hangisi değil. Yani affedersiniz geri zekalı değiliz, anlayabiliyoruz. Ama yani bu şekilde oyun bu şekilde oyun olmaz ya.
Tak, takım takım seçeneği. <laughs>
Gerçekten bu şekilde oyun olmaz ya.
Aynen.
Neredesin sen?
Değil mi abi?
Önüm nere oğlum?
Bak. <laughs>
Bir şey söyleyeyim mi?
Görmüyor musun yani?
Ben seni görmüyorum.
Allah Allah.
Vallahi bir çık da tekrardan gir.
Tıkla abi, tam önüne, tam önüne tıkla.
Takım takım isteğin geliyor. Takım isteğini görüyorum ama seni hiçbir şekilde göremiyorum.
Tam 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 önümdeyim bak.
Yok.
Tamam.
Heh, aa şimdi geldin.
Heh. Tamam.
Allah Allah.
<laughs> Hangi takımdayız? Creepers.
Videoda izlersin, görürsün.
Tamam gördüm.
Yoktun yani. Ya ne diyeyim Ozan? Bir şey diyemiyorum ya. Yani bu şekilde oyun gerçekten oynanmıyor. Yani ben şu oyunu yıllarca oynuyorum ve severek oynuyorum. Yani bu tür serverlarda kardeşim yani e, Killaura tamam kullanıyorsun.
Bu peki.
Killaura hilesi kullandığın belli. Yani koskoca Mineplex serverında neden anti Killaura şeyi yok? Plugin'i yok.
Aynen.
Değil mi? Bunu koy. Zor bir şey değil Mineplex için bu. Koy kardeşim Killaura, anti Killaura pluginini. Yani engelle bu hileleri.
Yani işte.
Arkham Network'te ne kadar güzel adamlar anti Killaura pluginini koymuşlar. Kimse hile yapamıyor. Neyse Ozan.
İşte.
Sinirlendim yine. Biz şuradan alacağımızı alalım.
<laughs> Tamam boş ver abi.
Benim arkamdan doğru gidelim ya.
Tamam. Ya Allah ne verdi salıyorlar. Aman dur aman. Aman.
Gel lan. Ha, ben birisini kafaya koydum, alacağım ben onu.
Tamam arkandayım.
Beni görebiliyorsan takip et hacı.
Arkandayım abi, geliyorum abi. Oha oha.
Görüyorsun değil mi nasıl vuruyor?
Aynen.
Ozan.
Gördüm abi.
Olayı gördün yani. Bak. Bak kaç defa vurdum.
Aman geliyor bana geliyor.
Gel lan buraya. Ölmüyor arkadaş, adam ölmüyor. Ne yapayım ben? Adam ölmüyor.
Neyse.
Adam ölmüyor. Yok ya, ben videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Ben daha fazla tahammül edemeyeceğim. Bu videoyu da yayınlayacağım. Yani bilmiyorum da Mineplex Mineplex herhalde bir daha Hunger Games oynamam ya. Yani büyük ihtimalle oynamam. Giderim Arkham Network'te çekerim. Ondan güzel olur yani.
Aynen öyle.
Ya gerçekten yani böyle yani ya ben de vuruyorum.
Bekçilere
Benim elimde de kılıç var. Ya ben vurduğumda sen niye yani etkilenmiyorsun? Böyle bir şey var mı ya? Adam bana her vurduğunda dört beş kalp, üç dört kalp gidiyor yani. Böyle bir şey var mı?
işte uzaktan hem şey açmış uzaktan
Yani bir de uzaktan yani ben bana yani beş altı blok öteden nasıl vurabiliyorsun? Bana normalde Minecraft oyununda vurabileceğin maksimum blok sayısı üç. Maksimum. üç ya. Bu dört olunca hileye girer. dört blok ötesinden bana vurman imkansız bir şey. Ama gördüğünüz gibi adam yedi blok öteden bile vuruyor.
evet.
Yani bir şey diyemeyeceğim. Bilmiyorum. Yani Mineplex'e her girdiğimde böyle saçma sapan hilelerle karşılaşıyorum. Ve gerçekten sinirim bozuluyor yani. Yani giderim Arkham Network'te birazdan Ozan Arkham Network'e girelim. Orada çekelim bir de. Bir de görsünler nasıl bir şeymiş.
Tamam orada çekeriz.
Arkadaşlar izlediyseniz eğer teşekkür ederim. Kusura bakmayın biraz sinirlendim. Yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.